İşte şu niyet ve itikat, niyet bir, itikat iki. Şu niyet ve itikat pek geniş bir şükrü küllidir. Demek ki insan niyetle, itikatla büyüyor. Bir şükrü külli hükmüne geçiyor. Nebatatın tohumları ve çekirdekleri onların niyetleridir. Mesela kavun kalbinde nüveler suretinde bin niyet eder ki, ya Halık'ım, senin Esma-i Hüsna'nın nakışlarını yerin birçok yerlerinde ilan etmek isterim, neşretmek isterim, her tarafı tutmak isterim. Cenab-ı Hak gelecek şeylerin nasıl geleceklerini bildiği için onların niyetlerini bilfiil ibadet gibi kabul eder. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır, şu sırra işaret eder. Demek ki niyet niyet. İhlas dairesinde, rıza dairesinde niyet. Allah Allah. Niyetin de diyor bir ruhu var. İbadetin ruhu diyor niyet. O ruhun da bir ruhu, niyetin de ruhu var. İbadetin ruhu niyet. O niyet olan ruhun da bir ruhu var. O da diyor ihlastır diyor Üstad. Mesnevi Nuriye'de. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır, şu sırra işaret eder. Hem Sübhaneke ve bihamdike adede halgike ve rıda'e nefsike ve, ve, ve zinete arşike ve midadi kelimatike ve nüsebbihuke bi cemi'i tesbihati enbiyaike ve evliyaike ve melaiketik gibi hadsiz adetle. Allah Allah. Sübhaneke ve bihamdike adede halkike ve rıda'e nefsike ve zinete arşike ve midadi kelimatike ve nüsebbihuke bi cemi'i tesbihati enbiyaike. Tabi bu da ayrı bir ders mevzusu gibi bir şey. Allah Allah. Ve nüsebbihuke bi cemi'i tesbihatı, bütün tesbihatları kimin? Enbiyaike, enbiyalar ve evliyaike, evliyalar ve melaiketik. Bütün onları diyor, enbiyaların, evliyaların, meleklerin cemi tüm tesbihatlarını ne yapıyorum? Takdim ediyorum.
Gibi hadsiz adetle tesbih eden etmenin hikmeti, hadsiz adetle tesbih etmenin hikmeti, Allah'ı tesbih etmenin hikmeti şu sırdan anlaşılır. Hem nasıl bir zabit bütün neferatının yekün hizmetlerini kendi namına padişaha takdim eder, öyle de askerlikteki te- tekmil gibi, öyle de mahlukata zabitlik eden, bütün mahlukata yaratılanlara zabitlik eden ve hayvanat ve nebatata, hayvanlara ve bitkilere kumandanlık eden ve mevcudat-ı arziyeye, arzdaki bütün mevcudata halifelik etmeye kabil olan halife-i arz kim? İnsan, Müslüman ve kendi hususi aleminde, kendi hususi aleminde kendini herkese vekil telakki eden insan, İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in'dir. Üstad Hazretleri bu İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in ve tahiyyattaki o dört kelime Ettahıyyatü, el mübarekatü, es-salavatü, Ettayyibet-ü lillah ne yapıyor? Beraber Allah'a takdim edilen külli niyetlerde hep ikisinde söylüyor.